Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Şimdi değil.
ya ne oldu?
Şimdi başla.
Bayağı bir.
Ne oluyor oğlum?
Heh, tamam. Bu benim ilk FS videom. Şimdi tarla sürüyoruz. Onur ve Selim de yanımda. Kanallarının ismini söylesinler.
Selim Kiriksiz.
Onur Kırıksız.
Evet, o kanallara abone olmayı unutmayın. Böyle küçük bir tarlamız var. Onları sürüyoruz.
Arkadaşlar paramız çok az. 31.000 lira.
Ben hile yapmıyorum.
Hı?
Ekini alıp satıp öyle kazanıyorum.
Kanka finish oldu.
Ne?
Lan ne yapması lazım.
Arkadaşlar şu anlık tarlamızı şey yapıyoruz.
Ekin ekiyoruz.
Arabalarını hiç yakamıyorsun. Sen ne kadar kirli bir adamsın.
Oğlum yıkamayı unutuyorum. Ne yapayım? Her zaman çalışıyorlar. Böyle bu arada da vallahi bayağı
Kaç tarlan var lan senin? Sorun var diyor. Şaka şaka.
yok sorun şey ya, reklam izleyerek. Oyunun ismi FS 16 arkadaşlar.
Yükleme.
Yükleyebilirsiniz.
Tır.
İnternetini kapatsana oğlum.
Bu tırın fotoğrafı var.
Böyle tarlaları sürüyoruz. Ekinimiz az kalmış lan. 47.
Ama mazotu da azalıyor ya.
Mazotumuz 694 oğlum, neresi?
Arkadaşlar. Mete'nin tek başına.
Neler arabayı çalıştırıyor.
Manyak mısın oğlum sen? Arkadaşlar Mete'nin tek başına korku.
Aha, anahtar üstünde, anahtar üstünde.
Arkadaşlar korku video istiyorsanız
Ama
Göz mesela. Korkunç.
göz.
Ha, göz.
Evet.
ya da
Ben onu daha bugün bitirdim.
Evet arkadaşlar, Onur bunu daha bugün bitirdi.
arkadaşlar kapıdan çıkmadı, oyun Onur'a attı.
Dedi ki sen bir saate bulamazsın. Kazandın dedi bana. Değil mi Mete?
Evet. Böyle ne bileyim, belki Brawl Stars, belki de PES 2024.
Pes.
PES 2024 arada atarım.
Ya da Grandma.
Şimdi şurada bir tane daha tarlamız var. Şurada karşıda görmüş.
Oğlum bu dayı kim lan?
Dayı sen kimsin?
Şimdi onu sürmeye gidiyoruz.
Arkadaşlar bizim arkadaşlarımızın kanalı da var.
Sus.
Onları da abone.
Onur susar mısın lütfen?
Tamam lütfen.
Şimdi burayı da şey.
Götüne bir şey girdi arkadaşlar. <laughs>
Küfür etme lan. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir sorun oldu. Onur'u ayağına bir çubuk battı yanlışlıkla.
Burayı da sürüyoruz gördüğünüz gibi. Traktörlerimiz var.
Arkadaşlar Onur'un ağlayışı çok komik değil mi?
Onur hep ağlıyor.
Oğlum arabanın çatısına niye çıkıyor?
Araba.
Arkadaşlar size bir yemin ediyorum bak.
Beyler ben burada gözetliyorum sizi, biriniz çıkma.
Tamam. Arabanın üstüne çıktı arkadaşlar.
Ben buna bir komşu olduk geliyorum.
İyi.
Beyler birileri geliyor.
Bunun iyi kanı işi de yok.
Beyler.
Ne?
Sessiz olun.
Sana ne oğlum ya Allah.
Beyler susun artık. Böyle buraya da ekin ekiyoruz.
Ya sabaha karşı gelir bu defa. Anlarım daha doğrusu.
Bazı diğer videolarda da ekin, ay mısır falan ekelim.
Oğlum sen gözü bitirebileceğine emin misin?
Ya bir kişi daha alırız. Bitiririz. Ama PES atarım ya, %100 atarım PES'e.
Aa.
PES'e de bir like gelirse atarım.
Ben bir like zaten kendimi açacağım.
Olsun. Bir tane daha atsınlar.
Öyle bir like sayılır arkadaşlar. Oğlum 4 dakikadır buna uğraşıyorum lan.
Ne? İkinci tarla bu oğlum. Şurayı da sürdüm. Şurayı da sürdüm.
Videoda mı?
Evet.
Ya bir git ya.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha FS videosu.
Kanka daha 4 dakikalık oğlum. 4 dakika oldu için çok az izlenir.
Neyse tamam, bir tane daha sürelim arkadaşlar. Son bir tarla arkadaşlar. Buraya da bir ne ekelim? Bence buraya mısır ekelim. Mısır geçtik. Heh. Mısır burada.
Abi zenginsin. Birazcık yıka şu traktörleri. Gören kusar bak, ciddiyim bak.
Daha demin söyledin arkadaşım. Yıkayacağız.
Videoda yıka.
Tamam. Birazdan traktörleri yıkayacağım arkadaşlar. Ama çok parayı alıyor oğlum ya.
Kaç lira alıyor?
Şuranın 31 bin liranın 29'u veya 28'i kalıyor.
Ya az alıyor. 28'i kalıyor mu? Bu kim lan?
Boş ver be.
Arkadaşlar geçen biz dün akşam oyun oynuyorduk. Metehan'ı evine bıraktık. Biz eve gidiyoruz. Bir de köydeyiz arkadaşlar. Yılan, ayı filan çıkması çok normal bir şey.
Ayı ne alaka?
Çıkar oğlum. Ormanlığın ortasındayız değil mi?
Evet.
Arkadaşlar gittik.
Çok oyuncu.
Benim dedemi tanımadım. Dedim ki bu adamı geçtiğimizde direkt koşuyoruz.
Ben uzaktan dedim. Bu dedeme benziyor dedim. İnanmadılar. Dedem çıktı.
Aa evet arkadaşlar dedem çıktı.
Metehan nasılsın?
İyi.
Yoruldun mu?
Traktör sürüyoruz oğlum, nasıl yoruluyor?
Benim için eğlenceli olur. Ya bize traktörü salmadıkları için biz arkasında geziyoruz. O da tutunmadan böyle çuvallarını şu. Tutunmadan gidiyoruz böyle düşsek geberdik.
Sizin traktör var mı oğlum?
Fedai abim var.
Arkadaşlar burayı da görmüş olduğunuz gibi mısır ekiyoruz. Yukarıda 33 gösteriyor.
Oo, körler yani.
Oğlum paramız çok az kalmış ya.
Ya sen para biriktir ha.
Arkadaşlar
Sen birazcık bence 1 milyon para yap.
benim tek başıma oynadığım Granma videosu çok komik. Onu ilkten söyleyeyim size.
Oğlum bana 1 trilyon para yapsana.
Bitiriyorum. Oha!
Oğlum onu sen İstanbul'da da bitiremem.
<laughs> Ben onu 8 yıla bitiririm.
8 günüyle değil oğlum.
8 yıl.
8 yıl dedi.
O kadar da olmaz. 10 yıl olur.
Ya bir 31 yıl.
Sen bir... Lan şurada traktör var, bekleyin alayım.
Hadi.
Hı. Dur lan, makine çalışıyor. Kapatıp şunu evin önüne götürelim.
Kaç sen su bidonu almıştın ama.
Su bidonu değil oğlum, o tanker.
İşte aldım aldım.
Aldım ama şurada bir şey var ya. Ya dur şunu bir direkt şuraya.
Bu araba çok kirli değil ya.
Kırmızı tanker.
Bunu yıkama bence.
Bu böyle kalsın, lazım olur.
Kanka sen yeni traktörü.
Ya oğlum yeni traktör, bir sürü traktör var burada. Dur.
Hepsi çok içinde. Çöp olmuş oğlum.
Bunu mu istiyorduk? Hayır. Karıştırdık oğlum senin yüzünden. Heh burada. Tamam buradan devam ki. Ektiğimiz ekinler de büyümeye durmuş.
Ya kanka 8 yıla büyüyor onlar.
Ne 8 yıl Onur, abartma sen de.
Kaç dakika bakayım. 8 dakika olmuş şurada bu son tarla. Ondan sonra
Bu son tarla. 3.
Bir de arabalarla yıkıyorsun, bitti.
bir tane arabayı, bir tane traktörü yıka yeter ya.
Hayır lan. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi yıkamaya götürüyoruz. Yıkamacı nerede? Hemen şu haritamızdan bakalım. Yıkamacı hemen şuradaymış. Bizim sağımızda kalıyor.
Vay anasını satayım. Abi çocuk dünya rekoru kurdu. 8 milyon tane tarlayı ne yapacaksın sen kanka?
Ne?
8 milyon tane tarlayı.
8 milyon tane tarlayı.
Oğlum o tarla o kadar bile değil. 8 milyon tane tarla ne alaka?
Arkadaşlar buradan çok para alıyor ya. Alacak mı bakalım?
Yeter yeter yeter. Temiz zaten bu traktör. Yeter oğlum yeter.
Aslında çok olmadı. İyi.
Diğer traktörü niye kullanmak?
Arkadaşlar bu video bu kadardı.
Oğlum en kirli traktör. Tamam.
Böyle videoların devamını istiyorsanız 2 like atmanız yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.